Evet sevgili seyirciler 3 günden itibaren yurtumuzda kibirli toplar bir iş yaptı. Hiç kimse evlerinden dışarı çıkmasın. Herkes dikkatli olsun. Aa gerçek mi? Buraya mı geliyorlar? Bize mi çıkacaklar lan? Çiğimize bize annem bile söyleyemem. Anne! Evet şimdi gitti. Ver çıkalım hadi. Ha, ha, telefonu da azıcık buna koysan. Hadi çıkalım. Ha, evet tuvalete doğru gidelim. Haydi. Hadi banyodaki tuvalete doğru gidelim. Haydi bakalım. Şimdi gelmeden oraya saklanalım. Onlara sürpriz yapalım. Ah, bura mı? girelim mi? evet evet girelim evet, hemen oraya saklanalım Aa. Hey baba anne ne oldu Hı. ne oldu Fatma Hayır nerede şey tuvalet var ya hani evimize gelmişti işte olmuştu onlar Türkiye'ye geliyormuş buraya ne diyorsun çıkmayacak mısın ne diyorsun Fatma ya, ya. Her yerde Ya gerçek değildir belki Fatma. Anne hani gerçek vallahi. Gerçek diyorlar. Biz her yerde gördüm. Buraya Hı doğru mu geliyorlarmış? geliyorlarmış? Evet. Ha. Galiba. Oo gerçekten bu Ya gerçek sahne Hadi bakalım gel. Hadi Bir bakalım gel lan biz de bakalım. Geç bakalım. Nerede gördün? Haberlerde. Telefona bakıyordum en son. Ha telefonlar her telefonlar. Allah Allah. Nerede? Ha? Kapanmış mı? Yok ya bu ne ya? Evet sevgili seyirciler Türkiye'ye <laughs> zile bir toplar girmişti. Herkes dikkat etsin. Kimse bak gerçek yalan söylemiyor. Aa Ahmet. Ya, buyuru ya, buyuru. ya, gerçek bak ne diyor telefonda. Bir dışarı bakar gülüp müsamet ya. Ya Bakın muhabirlik söyledi görmedin mi? Haberler insan, bu haber haber. Baş, belki başka bak evi. bak ay böyle, böyle bombalar böyle falan. Bombalar başka falan atıyorlar ya. Bak, ben elimi gidiyorum gidin ya. Ya Ahmet e iyi hadi inanmadı ya. Görüyor musun şunu? Allah'ım ya Rabbi ne yapacağız? Kapı pici örtelim hemen. Fatma kapıları örtelim hadi. Ört anneciğim koş balkonun kapısını ört. Ört orayı. Ört. Bakayım ben de pencereleri pencereler örtük mü? Bak pencere hemen örtelim. Pencere açık kalmış. Evet. İsa, ne oldu? Rahmetin. Aa, Ahmet'in sesi geliyor. Ne oldu baba? Ahmet ne oldu? Ee, ne olmuş buna ya? Neden ses yaptı böyle? Baba ne oldu? Aa Ahmet ne işin var senin burada böyle? <laughs> Aa Ahmet yere düşmüş ya bu. Ne <laughs> bak bak anne Aa, gerçekten ah inanmadın Ahmet gördün mü? Çok pis kokuyor lan. Ay şunun çirkinliğine bak gel Ahmet gel. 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 Ay, Ay orada yok. seni bekliyor. Ay kapıyı kapatıyorlar. Ay kapı kapandı. <gülüyor> <gülüyor> ah. Ne yapacağız şimdi ya? Anne ben biliyorum ne yapacağımızı. Ne yapacağız Fatma? <laughs> Anne bu topları atıyorum patlıyor. Gerçekten mi? Evet. Aa, yeni gördüm ya onları. Atalım mı? İşe yarar mı? Yarar yarar bir tane deneyim. Hadi bakalım dene. İnşallah giderler Fatma. Abi beni tuvalete çekiyorlar. Abi beni tuvalete çekiyorlar. Oo <laughs> <laughs> patladı. Bir daha bir daha. Ahim anne. Bakıyor. Bak bakalım gitmiş mi? Gitmişler. Aa gitmiş Ahmet gel. Nasıl pis Keşke son da çekseydin iyice gitseler. Fatma bastı Fatma bas da gitsinler. Tamam. Gittiler bak inanmadın görüyor musun Ahmet? Allah inanmadık gerçektenmiş. Şey. Ay nasıl pis kokuyor. Aa gördün mü? Hmm. Bir şey oldu mu ya? <laughs> Fatma. Şunu bakma. kapatın ya. Fatma. Anneciğim. Evet. Kızım Hı. gel de şunu kapat anneciğim gel. Şuradan bir bak bakayım bitmişler mi? Bir baksın önce. Anneciğim kapat. Hı. Haberleri aç kızım. Haberler bitmiş mi? Aç kızım haberleri. Tekrardan aç. Gitmişler mi? Evet sevgili seyirciler şimdi toplanıp Fatma uzaya gönderdi. Hepsini Evet. Teşekkürler Fatma. Aa, Fatma haberleri çıkmışsın kız. Gitmişler oley.